Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz motorlardaki fren ayarı, fren arızası ve fren lamba arızaları. Çelik jantlı motorlardaki fren ayarı, ön fren ayarı için pense veya anahtar yardımıyla buradaki civatadan dört beş tur sıkarak fren ayarınızı yapabilirsiniz. Tabi fren tutmuyorsa yani. Fren tutmuyorsa dört beş tur sıktığınızda freni tutacaktır. Bu vidayı sıktığınızda freniniz yine tutmuyorsa balatanız bitmiş olabilir. Balata bittiğini nasıl anlarsınız? Şuradaki işaret balata işaretidir. Frene bastığınızda bu işaret şuraya kadar, sona kadar geliyorsa bilin ki balata bitmiştir, değişmesi gerekmektedir. Frene bastığınızda şu şekilde çok yumuşaksa, fren hiç tutmuyorsa fren halatı kopmuş olabilir. Değişmesi gerekebilir. Fren halatının koptuğunu nasıl anlarsınız? Fren halatı koparsa şu kısım komple şu şekilde şöyle duracaktır yani. Bunu oynadığınızda halat çıkacaktır buradan. O zaman bilin ki fren halatı kopmuştur. Değişmesi gerekmektedir. Arka fren ayarı nasıl yapılır? Yine aynı şekilde. Şuradaki civatayı dört beş tur sıkarak fren ayarınızı yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde bunun da balata, balatasının bitip bitmediğini işareti var. Balata işareti. Frene bastığınızda bu sona kadar geliyorsa bunun da balatası bitmiştir. Değişmesi gerekmektedir. Ama şu şekilde orta kısımlara falan geliyorsa balata iyi durumdadır, idare eder. Fren ışığı yanmıyorsa içindeki lamba patlamış olabilir. Kontrol edip değiştirmeniz gerekmektedir. Bir de fren ışığı yanmıyorsa fren müşüründen kaynaklanabilir. Fren müşürü burada. Yani frene bastığınızda şu kısım şu şekilde aşağı inmesi lazım. İnmiyorsa şu yay çıkmıştır veya şu kısma ayar yapması yapılması gerekiyordur. Bu yüzden yanmayabilir. Bu arka fren müşürü. Ön fren müşürü ise şu kısımda. Ön fren müşürü bu. İçeriden de şu şekilde gözüküyor. Bunun da kontrol edilmesi gerekiyor. Şimdi değişmesi gerekebilir. Fren ayarları bu şekildeydi. Bir sonraki yeni videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.